Merhaba arkadaşlar. Hazal Subaşı yeni aşkıyla ilk kez görüntülendi. iki bin on beşinci yıldan katıldığı Miss Türkiye yarışmasında üçüncü seçildikten sonra kariyerini oyuncu olarak devam etti. Kararı olan Hazal Subaşı önceki gece yeni sevgilisi Atakan Başsavaşçı ile ertelendi. Bir mekandan çıkarken görüntülendi. Flaşların patlamasıyla çok yaşayan sevgililer kısa süreli panik yaşadı. iki bin on beşinci yılda Türkiye'nin üçüncü, üçüncü güzeli Hazal Subaşı bir dönem Er-, Erkan Meriç ve Rıza Koçoğlu ile aşk yaşamıştı. Subaşı'nın aşkla ilgili yorumu dikkat çekti. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.